Hocam benim bir sorum olacaktı.
Buyurun, dinliyorum.
Bizim bir evden iki gelinimiz var. Bir evden iki gelinimiz var. Ee, bir gelin aldık, bir tanesi kaçtı.
Bir gelin aldın, diğeri, diğeri kaçtı mı?
Gelin, evet, diğeri kaçtı da geldi.
Ha, kaçıp geldi.
Ee, evet, sekiz dokuz sene oldu. Gelinimizin babası hacılığa gitti, ümreye gitti.
Heh.
Günde kırk vakit namaz kılıyor ama bizimle konuş.
Sizinle konuş, konuşmuyor.
Bizimle kız, kızı, kızı, kızıyla da, kızı kaçtı bize, yemin kılaf etti kızını evine kovmuyor diye. Evin önünde merdivenden yolladı, kızıyla barıştı. Kız, kızımla konuşmuyor yani bir, gelin babasıyla, damatların babasıyla konuşmuyor.
E, kızı kaçırmışsınız, niye konuşsun?
Hocam bir tanesini aldık. Ee, bir tanesi de kendi geldi. Biz almak istemedik. Zordan kaçtı ama kızlarıyla damatlarıyla konuşuyor.
O bir dakika, bir dakika. İkisi kardeş mi gelinlerin?
Ha, gelinlerin ikisi de bir yerde.
Ya adamın bir kızını zaten Allah'ın emri, peygamberin kavliyle aldın. Oğlunu evlendirdin.
Evet.
Öbür kızını niye kaçırıyorsun?
Biz kaçırmadık. Kız kendisi kaçtı hocam. Biz istemedik. Almak istemedik.
He, kızıyla barıştı, sizinle barışmıyor.
Evet, bizimle konuşmuyor.
E adama biraz hediye mediye bir şeyler ver, gönlünü yumuşat ya.
Hocam, e, Ordu Cumhuriyeti'nin hem ayağa kaldı sen, e, adamın ismini vermek istemiyorum. Belki e, kanalı izlerdim. Hatta adamın ismini vermek isterdim de.
He.
Televizyonda izlerdim. Kendi ismimi de vermiyorum ama adam Ordu gelecek köyünde.
O Peki köy ve ismini vermiyorsun, köyünü veriyorsun. Daha ne kaldı geriye ya? E,
Adamın ismi de, adamın ismi de Mustafa Karataş hocam.
ciddi misin?
Adamın ismi de Mustafa Karataş ama o kadar var ya böyle. Şey bir adam inşallah kanalda duyar.
İsmini veriyorsun.
Ha, adamın ismini söyledim. Kendi ismimi söylemeyeyim yine.
E ne?
Zaten televizyonda izleyen benim ismimin kim olduğunu bilir tanıyan adam.
Ya hayır, zaten herkes öğrendi şimdi. Oradakilerin hepsi, orduların hepsi bu işi biliyor. Senin memleketinde olanlar. Senin adını vermene gerek yok. Onlar biliyorlar zaten.
Evet. Adam ee...
Dur o zaman ben Mustafa Karataş'a bir şey söyleyeyim.
Evet.
Mustafa Karataş, Ordulu hemşerim. Bak Hanımköy benim, ben Ordu'dan evliyim biliyorsun değil mi?
Evet, evet.
Biliyor musun ben nereden evliyim?
Yok.
Allah Allah, nasıl bilmiyorsun Ordulu olup da?
Ben e, o sen orada evli olduğunu bilmiyordum hocam.
Ben Ordu'dan evliyim, Perşembe'den, Perşembe'nin eniştesiyim.
Ha, Mustafa Karataş seni tanırdı. Sen o hocayı tanıman lazım.
O da, o da beni tanır öyle mi? Ben onu tanırım.
Ha, bu, bu da bu seni, bu seni tanır.
O beni tanır da ben onu şimdi tanı, tanımak için tanışalım diyorum. Ee, Mustafa Karataş, bak kızının biri zaten Allah'ın emri peygamberin kavliyle bu aileye gelin gitmiş.
Evet.
Senin orada e, damadın var, onun efendim dünürün var. Öbür kızın da kendi gönlüyle gitmiş. Kızın istemiş. Bunlar da seninle barışmak istiyorlar. İki kızın da bu aileye bunların namusuna teslim edilmiş. Sevgili kardeşim, inat etme. Gel barış, yalan dünyada hem çocukların memnun olsunlar hem de dünürlerin memnun olsunlar. Siz keyfini sürün. Onlar zaten yapacağını yapmışlar. Birbirinize düşmanca davranmayın.